Öğretmenim!
Efendim evladım. Ha.
Öğretmenim, size bir soru sormak istiyorum öğretmenim.
Problem mi?
Problem efendim.
Sor evladım.
yirmi sekiz milyonun yedide biri ne eder öğretmenim?
Dalga mı geçiyorsun çocuğum benimle?
Hayır.
Bunu bilmeyecek ne var? yirmi sekiz bölü yedi eşittir dört milyon çocuğum.
Öğretmenim ben bir gazetede okudum. Amerika'dan yirmi sekiz milyon dolar yardım gelmiş. Bunun yedide biri ihracatı teşvik için kullanılabilirmiş. Ama büyük bir holdinge on üç milyon vermişler öğretmenim. Büyüklerimiz hesap bilmiyorlar mı ha?
Çocuğum sen niye gazete okuyorsun bakayım evladım? Ha? Niye muzdur neşriyatı takip ediyorsun ulan? Doğru dürüst ders kitaplarınızı okusanıza.
Özür dilerim öğretmenim.
Holding'e ne vermişler?
on üç milyon vermişler.
on üç milyon.
on üç milyon.
yirmi sekiz bölü yedi.
yedi, on üç etmez.
Holding on üç almış öyle mi?
on üç on.
Çocuğum matematik bu, müsbet ilim kafadan yapılmaz ki, tahtada yapalım evladım, bu müsbet ilim.
Buyurun yapın öğretmenim.
Dur bakalım çocuğum.
Buyurun.
yirmi sekiz bölü
Bölü yedi.
yedi. ikide yedi yok. sekizde yedi bir kere. bir kere yedi yedi. sekizden yediyi çıkarız bir kalır. ikiyi aşağıya alırız yirmi bir. yirmi birde yedi üç kere. üç kere yedi yirmi bir. Gördün mü çocuğum, yirmi sekiz milyonu yedide bir on üç milyonmuş evladım.
Öğretmenim ben bu hesaptan hiçbir şey anlamadım. Çarpın bakalım on üç ile yediyi kaç çıkacak ha?
Bir tane çarpacağım şimdi suratının ortasına.
Anlayamadım öğretmenim.
Yok çocuğum, çarpalım diyorum evladım. Çarpma bölmenin en iyi sağlama yoludur çocuğum.
En iyisidir öğretmenim.
Çarp.
Buyurun çarpın.
on üç çarpı yedi. Evet. üç kere yedi yirmi bir. bir kere yedi yedi. Topluyoruz yirmi sekiz. Gördün mü çocuğum, müsbet ilim hiçbir zaman yanılmaz evladım.
Öğretmenim çok affedersiniz ama benim kafam iyice karıştı. Siz en iyisi yedi tane on üçü alt alta yazıp bir toplasanız.
Gittikçe fırlamalaşıyorsun.
Ne buyurdunuz öğretmenim?
Yok bir şey çocuğum, toplayalım diyorum evladım, toplayalım. Toplama en iyi sağlama yoludur.
En güzel.
yedi tane on üçü alt alta yazıp topluyoruz çocuğum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.